Dizi, dizi part on üç. Bu arada arkadaşlar dört yüz, dört yüz otuz, otuz olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Devam edelim diziye. Hmm. Do- Ben niye bu kadar erken almışım ki bu saati ya? Niye bu kadar erken? Doğru ya. Bugün gidecektik. İlayda. İlayda. Hı, ne oldu kanka? Bugün gidecektik, hadi gel kalk. Nereye? Ya evlere işte gel. Aa, doğru. Ben unuttum ben onu ya. Ben direkt çıkıyorum. Üstün. Ben değiştirmem gerek yok. Bavulumu alıp çıkabilirim ben. Tamam o zaman ben üstümü değiştireyim. Tamam ben bekliyorum seni. Erkekleri uyandırayım ben. Tamam. Bu sabahın köründe kim ya? Ben telefonumun üstüne yapmışım. Hadi de hazırlanmadınız mı siz daha ya? Nereye ya? Hadi doğru ya. Tamam ben bizimkileri uyandırıyorum. Tamam bekliyorum hadi sen. Ben sizi burada. Hadi kalkın buralar. Hadi. Hmm, hayır ben kalkmayacağım. Ben de. İyi siz bilirsiniz. Ee, yatağın üstünde zıplar. Dun. Du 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 du. O ne yapıyorsun ya? Allah Allah, öldürmeye mi çalışıyorsun kanka bizi ya? Uyanmazsınız böyle olur. Tamam hadi bavulların. Ben de şunu. Ben bunu alayım. Sen şunu al. Çıkalım. Aynen. Geldik bakın. Sonunda. Bir şey diyeceğim. Ecem nerede? Fikrim yok. İlk giyindi en son. Şunu giyeyim. Tamam. Ben şunu şöyle atayım şuraya. Bavul almıyor artık hiçbir kıyafet. Evet. Şunu şöyle koyayım. Bir de kapanabilseydi. Hadi. Kapatayım ben şunu. Hadi ya. Hazırım. Burayı özleyeceğim. Bismillah. Kapatacağım. Geldim. Ya sonunda ya. Gelmeseydin sen orada kal. Ya abartmayın. Bavulumu üç saattir kapatamıyorum zaten. Ben bek. Bak yine açılıp. Sabır sabır. Ben şu bavulu kapatayım mı?
Kapatayım ben şunu bir. Hadi çıkalım. Aynen. Aynen. Şunu alayım ben. Çıkalım. Abi. Ne oldu? Parfüm kalmış, senin çantana koyalım mı? Tamam. Tamam. Bir de abi. Ya yine ne var ya, Allah Allah. Sen şimdi bu çanta çok ağır, sen bunu taşıyorsun. Çünkü sen abisin. Hiç... <sighs> Tamam taşırım. Ben bunu da taşırım. Abi. Sen senin valizin yokmuş. Sen şunu al. Yine kapak bana kaldı ya. Çıkalım hadi gelin. Aynen çıkalım. Hadi alalım çantaları falan. Şu benim galiba. Yok bu Jason'ın. Al kanka. Al taşı al. Bunu ben alayım. E, şunu ben nereye koyacağım? Valize koyayım. Tamamdır. Ver benim. Yaşasın be. Şöyle geçelim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. İşte. Gelin bekleyelim şurada. Aynen. sıfır dört uçaklar, uçak, uçaklar. İş kalkış hazırdır. Aa, bizimki galiba, gelin. Aynen. Tam olarak burası. Ya ben tekim şurada ya. Um, biz buradayız. Ben buradayım. Ben buradayım. Şunu alayım. Sayın yolcularımız, yemek isteyenler var. Yemek yemek isteyen var mı? Yok galiba. Yok derler işte arkadaşlar. Bir şey diyeceğim size ben. Hazır şey de uyuyor bu arada. Şey Ecem uyuyormuş gibi farz edin. Hazır Ecem uyurken de. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey bir şey mi oldu?
Sakin ya. E şey e, yarından sonra iki gün sonra şey Ecem'in doğum günü de. Ben bir sürpriz organize etmek istiyorum da. Siz yardımcı eder misiniz bana demek istiyorum. Tabii ki de. Benim kankam var. Tabii ki de derim. O benim kankam. Abicim otur yerine. Bir yapışacaksın yere şimdi ya. Ya abi sus. Bir de bana laf yetiştiriyor ya. Hı hı, kesin. Birkaç saat sonra. Sayın yolcularımız. İniş yapmak iniş yapmak üzereyiz. Yavaşça kemerlerinizi çıkartınız. Hadi gelin çıkalım. Aynen. Bence de. Çıkalım. Ay evi çok özlemişim ya. Aynen. Bu arada biz yokken evi bayağı değiştirmişler. Vallahi ya, bakar mısınız görünüş falan harika. Bir odamı değiştirmişler işte. Bilmiyorum, benim odamı ben çok fazla istemedim ama. Sizce baksana abi ya. üç saat böyle mi bekleyeceğiz? Doğru, pardon. Haklısın. Haklısın işte. Benim beyin gitti. Aha çocuklar geldi. Aha çocuklar geldi, hemen açayım kapıyı ben. Hoş geldiniz çocuklar, özlettiniz kendinizi ya. Hoş bulduk tam. Adını unuttum ya. Ay, Gül Çiçek abla. Sabır yarabbim. Hoş bulduk kızım, hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş geldin. Damla koyuyorum abi. Damla abla. Hoş bulduk yavrum, hoş bulduk. Aşırı ben gidiyorum. Niye acaba? Bir, bir annemi uğrayalım ya. Ha, doğru. Doğru, annemi unuttuk. Ben o zaman. Anişkom. Aniş. O iki bavul nereden? Ben taşıyorum ben kendi bavulumu. Niye kendi taşımıyorum? Ağır. Her neyse. Anişkom. İşkom benim. Hatta ben çok yorgunum, odama gideceğim. Eşyalarımı falan doldurmam lazım. Bir de bizim oda... Burada buralar çok güzel olmuş ha. Değil mi? Bayağı sürdü, üç gün sürdü evet. <coughs> Neyse ben odama geçeyim. Kendi odama bakmak istiyorum ben de. Ben geçeyim. Ben geçeyim. Gel. Geldim. Gel. Abi ben girmek istemiyorum. Niye?
<gasps> Çok güzel olmuş. Şuraya bak. Pembik pembik yataklarım var. Ayıcığım var. Abi şuna bak. Gerçekten çok güzel bu arada. Of, oyun odasına bak sen. Vay be. Allah, kendi odam değişmiştir inşallah. Evet, kesinlikle kendi odam mükemmel bir şekilde değişmiş. Ay bak, bavulunu unuttun. Ben taşıyorum ya bavulunu. Aa, senin bavulun, ben değil. Evet, şimdi eşyalarımı boşaltmam gerekiyor. Tamam, şimdi kestirmek lazım. Ay, her şey çok güzel. Şimdi eşyalarımı boşaltmam lazım tabii ki de. Eşyalarımı boşaltmam lazım. Buraya koyayım. Ayıcığımı buraya koyayım. Telefonumu atayım şuraya da. Abo. Ben acaba kaçsam mı şöyle? Of ya. Şimdi hepsini düzenlemem gerekiyor ya. Sonunda bitti be. Artık. Artık küçük bir uykuya hazırım. Yatabilirsem eğer.